Arkadaşlar merhaba. Maddenin halleri ölçme değerlendirme testlerini beraber çözeceğiz bugünkü dersimizde. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Diyor ki arkadaşlar bize maddede görülen hal değişimlerinde 1, 2 ve 3 ile numaralandırılmış değişimler hangisinde doğru yazılmıştır diye söylüyor bize. Birinci durumumuzda görüyorsunuz arkadaşlar, katıdan sıvıya geçmiş. O zaman bunun adı erime olacak. İkinci adımımıza bakarsanız gazdan sıvıya geçmiş. Bunun adı yoğuşma olacak. Üçüncü adımımıza bakarsanız arkadaşlar gazdan katıya geçiş var. Bunun adı da neydi? Kırağılaşmaydı. O zaman seçeneğimiz Bursa. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki olayların hangilerinde hal değişimi gözlemlenmiştir diyor. Yani hangisinde hal değişimi vardır diye soruyor bize arkadaşlar. Bakalım. Havadan oksijen ve azot gazı eldesi. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Havayı soğutuyorduk, sıkıştırıyorduk. Ayrımsal damıtma yöntemiyle de önce azot gazını elde ediyorduk. Yani burada var. Soğutucularda soğutucu akışkanların kullanılması. Evet. Su döngüsü. Evet arkadaşlar. Bunda da yağış olaylarını verebiliriz. 3 seçeneğimizde ne olacak? Olacak. Devam edelim. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar tablodaki 5 ifadeyi doğru yanlış şekilde diyor arkadaşlar. Değerlendiren bir öğrencinin başarısının yüzde kaç olması gerekir diye sormuş bize. Bakalım. LPG propan ve bütan gaz karışımıdır demiş arkadaşlar. Doğru. O zaman buna artı koyuyoruz. LNG'nin büyük kısmı metan olan bir gaz karışımıdır demiş. Evet arkadaşlar doğru. Buna da artı koyuyoruz. LPG endüstride petrolün damıtılması ile elde edilir demiş arkadaşlar. Bu da doğru. Damıtarak elde ediyoruz. Burada yanlış işaretlemiş. LNG petrol yataklarının üzerinde biriken bir gazdır. Doğru arkadaşlar. Doğru işaretlemiş arkadaşımız. Sıvılaştırılmış doğal gaza LPG denir demiş. Doğru kabul etmiş. Arkadaşlar LPG petrol gazıydı. Bize ne soruyor? Sıvılaştırılmış doğal gaz, natural gaz. O zaman bu yanlış olacak. Bunu yanlış işaretlemiş arkadaşımız. Şimdi yüzde kaçtır diye sorduğuna göre arkadaşlar 5 sorudan 3 tanesi doğruysa 100 sorudan ne kadarı doğrudur şeklinde bir oran orantı yaparsanız burada sonucumuzu %60 bulacaksınız arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü sorumuzda su ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş bize. Katı haline buz denir. Doğru arkadaşlar. Gaz haline sis, nem ve bulut olarak örnek verilebilir demiş. Bu da doğru arkadaşlar.
Sıvı halden katı hale geçtiğinde yoğunluğu azalır. Suda bir istisnamız vardı arkadaşlar. Buzun yoğunluğu sudan küçüktü. Yani katının yoğunluğu burada sıvıdan küçüktü. İstisnai bir durumumuzdu bahsetmiştik. Doğru. Soğutulduğunda yüksek miktarda ısı soğurabilir. Arkadaşlar soğutuluyorsa içerisindeki enerjiyi ne yapıyordu? Dışarı veriyordu. Bunları endotermik, egzotermik olaylarda bahsetmiştik. O zaman soğutulduğunda yüksek miktarda ısı soğurmaz, ısı verir arkadaşlar. O zaman yanlış olan seçeneğimizi bulduk. Denizli. Tamam. Edirne'ye de bakalım. Moleküller arasında hidrojen bağları vardır demiş, bağlar oluşur. Bu da doğru. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Doğada oluşan su döngüsü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor bize. Denizlerdeki sular buharlaşarak atmosferde su buharı ve bulutları oluşturur. Arkadaşlar yağış su döngüsünden bahsediyor. Evet. Devam edelim. Bulutlardaki su damlacıkları yağmur, kar ve dolu şeklinde yeryüzüne iner ya da döner. Evet, doğru. Suyun 3 fiziksel halde gözlemlenir. Doğada arkadaşlar suyun 3 fiziksel halinde evet gözlemleyebiliyoruz. O zaman 3 seçeneğimiz de doğru. Cevabımız Edirne. Devam edelim. 6. sorumuza bakarsak arkadaşlar, kavram haritasında 1, 2, 3 ve 4 numarayla belirtilen kutucuklara uygun kavramların yerleştirilmesi istenmektedir diyor. Arkadaşlar biz katıları ikiye ayırmıştık. Kristal katılar ve amorf katılar diye. O zaman birin olması gereken yerde ne yazacak arkadaşlar? Amorf katılar. Kristal katıları da arkadaşlar kendi arasında sınıflandırmıştık. Birincisi iyonik katılar demiş. Evet, iyonik bileşiklere örnek veriyoruz. O zaman örneğimiz 4 numaralı ne olacak arkadaşlar? Hangi örneğimiz var burada? Yemek tuzu iyonik bir bileşiktir. O zaman 4 numaralı boşluğumuza yemek tuzu gelecek. Devam edelim. Moleküler katı demiş. Katılardan bir tanesini, kristal türlerinden bir tanesini yazmış. Arkadaşlar 2'ye metalik katı yazabilirsiniz değil mi? Metalik. Metalik. Şöyle yazalım. 3'e ne kalır arkadaşlar? Kovalent katı kalır. Yani şuraya yazmak, 3 yazmak daha kolay olacak. Şuraya 3 yazalım arkadaşlar. Kovalent katı da burası oldu. Açıkta ne kaldı o zaman arkadaşlar? Grafitimiz. Grafitle ilgili şöyle hatırlatma yapacak olursak, grafit arkadaşlar kovalent bir katıydı. Kovalent bir kristaldi. Elektrik akımını iletiyordu. Bunu söyleyebiliriz. Diğer sorumuza geçelim. 7. sorumuz arkadaşlar. Şimdi diyor ki, buna göre bu etkinlikte tam puan alan bir öğrenci yukarıdaki ifadelerin hangilerini yanlış şeklinde işaretlemiştir? Arkadaşlar öğrenci tam puan almış, yani 4 soruya da doğru cevap vermiş. Hangisi yanlış şeklinde olursa Diye sormuş bize. Kimya etkinliğinde öğrencilere katılar ile ilgili bazı ifadeler verilmiş ve öğrencilerden bu ifadeleri doğru ya da yanlış şeklinde işaretlemeleri istenmiştir. Kristal katılar iyonik ve kovalent olmak üzere ikiye ayrılır. Arkadaşlar kristal katılar iyonik vardır, kovalent vardır, metalik vardır, moleküler vardır değil mi? O zaman birinci seçeneğimiz yanlış. Bir tanesini bulduk arkadaşlar seçeneklerde. Bir olmak zorunda. Devam edelim. İyonik kristallerin katı halleri elektrik akımını iletmez. Bu doğruydu arkadaşlar. Neler iletiyordu? Bir hatırlayalım. İyonik kristallerde suda çözülmüş halleri ya da eriyik halleri yani sıvı halleri elektrik akımını iletiyordu. Devam edelim. Amorf katılar belli sıcaklıkta yumuşayarak akıcılık kazanırlar. Arkadaşlar buna camsı geçiş sıcaklığı diyorduk hatırlarsanız eğer. Bu da doğru. Silisyum oksit kovalent kristalleri örnek olarak verilebilir. Evet arkadaşlar, bu da doğru olarak söylüyoruz. O zaman tam puan alan bir öğrenci hangisini yanlış işaretlemiş arkadaşlar? Birinci seçeneği yanlış işaretlemiş. Devam edelim. 8. sorumuz. Buz var, cam var, tuz, kireç taşı, şeker. Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi iyonik kristal örneği değildir? Arkadaşlar özelliğini yazacağım. Molekülleri kısa olarak arkadaşlar Mo olarak yazacağım. Bu moleküler kristaldir değil mi bu? Suyun katı hali. Cam arkadaşlar amorftu. Yazalım. Tuz iyonikti. Zaten iyonik kristal değildir demiş bize. O zaman bu olacak. Şunu eledik. Şunu eledik. Kireç taşı kalsiyum karbonattı. Nasıl yazıyorduk? C, C, O, 3. Yani iyonik bir kristal arkadaşlar. O zaman bu iyonik kristalimiz. Şekerimiz de ne türdendi arkadaşlar? Molekülerdi. Basit şekeri, glikozu hatırlayın. Bu da moleküler. Kaç tanesi iyonik kristal örneği değildir? O zaman ne oluyor arkadaşlar? 3 tanesi iyonik kristal değildir. 2 tanesi iyonik kristal olarak karşımıza çıkmış. Devam edelim. 9. soru. Aşağıda bazı maddeler ve fiziksel özellikleri verilmiştir diyor. Buna göre bu maddeler ve fiziksel özelliklerin eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru olarak yazılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Magnezyum oksit demiş bize. Elmas demiş arkadaşlar ve sodyum demiş. O zaman bakalım. Katı ve sıvı halde elektriği iletir. Katı ve sıvı halde elektriği iletiyorsa Bir kere magnezyum oksit asla olamaz. Elmas zaten elektriği hiç iletmiyordu arkadaşlar. O zaman az çok tahmin edebiliyoruz hangisinin olduğunu. Katı ve sıvı halde elektriği iletiyorsa arkadaşlar nedir? Bu katı ve sıvı halde elektriği ileten sodyumdur. Metaldir yani. O zaman işaretleyelim. Çok serttir, elektriği iletmez. O zaman arkadaşlar çok serttir diye başlıyorsa cümlemiz, elektriği iletmiyor diyorsa elmastır. Sıvı halde elektriği iletir, katı halde elektriği iletmez. O zaman arkadaşlar bu da ne olacaktır? İyonik bağlı bir bileşiğimizdir. Genel özelliklerinden bahsetmiş zaten. O zaman 9. Sorumuzun arkadaşlar 1 Ceyhan'a denk geliyor eşleştirmede, 2 Bursa'ya denk geliyor, 3 Adana'ya denk geliyor. Hangi seçeneğimiz oluyor o zaman? Denizli oluyor. Devam edelim 10. sorumuzda. X, Y, T katıları için aşağıdaki bilgiler veriliyor diyor. Arkadaşlar buna göre X, Y ve Z katılarının türü hangisinde doğru olarak verilmiştir diye bir sorumuz var. Şimdi bakalım. Zıt X için söylüyorum. Zıt yükler arasında elektrostatik çekim. Arkadaşlar elektrostatik çekimi görüyorsanız arkadaşlar bu nedir? İyoniktir. Tamam mı? Bu iyonik bir katımız, iyonik bir kristalimiz. Bir elektron bulutu içine düzenli şekilde yerleşmiş pozitif yüklü iyonlardan oluşan kristal katıdır. Bakın elektron bulutu, elektron denizi modeliyle açıkladığımız neydi arkadaşlar? Metalik katılarımızdı. Burada çekirdeğimiz ne gibi davranıyordu? Ya da işte metal atomumuz katyon gibi davranıyordu. Değerlik orbitallerdeki elektronlar arkadaşlar serbest hareket edebildiği için elektron denizini oluşturuyordu. Tanımımız yani bu arkadaşlar. D için de demiş ki belirli bir kristal yapıya sahip değildir. O zaman nedir bu? Amorftur. O zaman arkadaşlar birinciye iyonik dedik. İkincisine metalik dedik. Üçe amorf dedik. Hangi seçeneğimiz oluyor? İyonik, metalik, amorf, Bursa arkadaşlar işaretleyelim. Devam edelim. 11. sorumuz. Öğrencilerden aşağıda verilen katı örneklerini amorf ve iyonik katı olarak ayırmaları istenmiştir. Buna göre hangi katı örneği açıkta kalır? Yani arkadaşlar gruplandır dememişler. İşiniz çok kolay. İkiye ayırın demişler. Amorf ve iyonik olarak yani amorf ve iyoniği belirleyeceksiniz. Bakalım. Cam neydi arkadaşlar? Cam bir amorf katıydı. Altın metalik bir katıydı. Şurasına yazalım. Plastik amorf bir katıydı. Yemek tuzu iyonik bir katıydı. Magnezyum oksit iyonik bir katıydı. Hangisi açıkta kaldı arkadaşlar eşleştirmelerden? Direkt altını işaretleyebiliriz Denizli. Devam edelim. Zaten arkadaşlar son sorumuz. Kristal katılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye söylemiş bize. Şimdi bakalım. Fiziksel özellikleri katıyı oluşturan tanecikler arasındaki çekim kuvvetlerine bağlıdır demiş.
Şimdi kristal katıların genel özelliğiydi ya bu arkadaşlar. Fiziksel özellikleri katıyı oluşturan tanecikler arasındaki çekim kuvvetlerine. Evet, biz ne diye sınıflandırmıştık bunu? Moleküler olabilirdi, zayıf etkileşim varsa arasında. Kovalent olabilirdi, güçlü etkileşim varsa ya da metalik olabilirdi ya da iyonik olabilirdi arkadaşlar. Buna göre sınıflandırdık. Doğru. Belirli geometrik şekli olan katılardır. Arkadaşlar yani kristal, amorf ve kristal diye ayırmıştık ya. Burada o zaman belirli geometrik şekilleri var bunların. Olmasaydı amorf derdik. Belirli bir erime noktaları yoktur. Bunlar saf maddedir arkadaşlar. Saf oldukları için belirli bir erime noktaları vardır. Yanlış olan seçeneğimiz C. İyonik, kovalent, moleküler ve metalik olarak sınıflandırılırlar. Evet, doğru. Yemek tuzu, buz, elmas gibi katılar kristal katılara örnek olarak verilebilir. Ya yemek tuzu zaten iyonikti, buz molekülerdi, elmas da kovalentti. Örnek vermiş arkadaşlar. Seçeneğimizi bulmuştuk zaten yanlış olanı. Ceyhan demiştik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok çalışın, bol soru çözün. Hoşça kalın.